Merhabalar, ben Bülent Yalçın. Yaklaşık otuz dört yıllık demiryolcuyum. Şu anda Marmaray Yolcu Servis Müdürü olarak görev yapmaktayım. Marmaray işletmeciliğimiz yirmi dokuz Ekim iki bin on üç tarihinde Kazlıçeşme, Ariçeşme arasında beş istasyon hizmete başlamıştır. Daha sonra Halkalı, Gebze istasyonu arası yetmiş altı kilometrelik mesafede yolcu hizmetleri vermekteyiz. Marmaray işletmecimize görevlerimiz günlük işleyen trenlerimizin planlaması, personel ayarlamaları, yolcu konforunun sağlanması ve bu işlerin günlük olarak takipleri yapılmaktadır. Günlük yolcu kapasitemiz altı yüz bin ortalaması olarak çalışmaktadır. Günlük işletmeciliğimizde yirmi yedi adet setimizle Halkalı Gebze arasında on beş dakika aralıklarla, Pendik Ataköy arasında sekiz dakika aralıklarla trenlerimiz çalışmaktadır. Marmaray hattımızda günlük iki yüz seksen yedi adet tren seferi yapılmaktadır. Marmaray, İstanbul'un toplu ulaşımda omurgası niteliğindedir. Kurulduğu iki bin on üç tarihinde Kazlıçeşme Sirkeci arasında Asya ile Avrupa yakalarını birleştirme özelliği bulunmaktadır. Bu hattımızın kurulması birlikte yolcularımızın vapurla yapılan seyahatleri, minibüsle yapılan seyahatleri, köprülerden yapmış olduğu seyahatleri birçoğu Marmaray'a kaymıştır. İnsanlara burada daha rahat bir ulaşım sağlamış, daha kısa mesafede bu tarafta kat edilmiştir. Günlük seferlerimizde yolcularımızdan gelen şikayetler, öneriler ve teklifler bizlere yol gösterici, bizlere örnek alıcı, bizlere tekrar hatırlatıcı olma niteliğinde olmaktadır. Marmaray Yolcu Servis Müdürü olarak işimizin başındayız. İçiniz rahat olsun.